Bilgi Hoca kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle vergisiz telefon, tablet ve bilgisayar satışı ne zaman başlayacak? Limit ve şartlar belli oldu mu? Öğrencilere KDV ve ÖTV'siz cep telefonu şartları nelerdir? Bunları inceleyeceğiz. Öncelikle bugün saat 15.00 itibariyle toplanacak olan kabine toplantısının ana gündem maddelerinden biri de bu konu olacak. Kabine toplantısı sonrası hemen alınan kararlarla ilgili videomuz ve Cumhurbaşkanı'nın yapacağı açıklamayı canlı olarak sizlerle buluşturacağız. Şu an tam bir netlik kazanmasa da kulis bilgisi olarak şunları söyleyebiliriz. Dediğim gibi şu an bunlar yasalaşmadı. Sadece kulis bilgisidir. Öncelikle sadece ön lisans ve lisans bölümlerini kapsayacak. Doktora ve yüksek lisans ve AÖF'yi kapsamıyor. Alınacak olan ürünlerle ilgili yerli markalar kararı çıktı. Yani iPhone, Samsung gibi telefonlar alınamayacak. Tabi bunlar net değil, kulis bilgisi. Genel itibariyle Türkiye'de üretilen telefonların alınacağı bilgisini vermiş olayım. Ayrıca alınan bu ürünlerle ilgili satış yapamayacaksınız. Kendi isminiz ve hattınız olacak. Satışı hiçbir şekilde olmuyor. Yine yapılan açıklamalardan her üründen bir tane alınabilecek. Yani telefon aldığımız zaman diğer ürünü alamayacağız. Pek çok kişi işte 80 bin 90 bin liralık telefonları yarı fiyatına alabiliriz, İşte çok iyi oldu gibi yorumlar yapmıştı ama bunun önüne sanırım geçilmiş oluyor bu şekilde. Yani genelde yerli markalar tercih edilecek, mesela Vestel gibi. Dediğim gibi bugün saat 15.00'da kabine toplantısı var. Kabine toplantısından sonra hemen videoyu paylaşmış olacağım. Sizler de kanala abone olup bildirimleri açarak anında haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.